Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte iOS 16... <laughs> Alışamadık. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizinle birlikte iOS 26 Beta 2 güncellemesini inceleyeceğiz. Öncelikle bu güncelleme bir beta güncellemesi. Dolayısıyla cihazınızda beta profili çalıştırmıyorsanız bu güncelleme size gelmeyecektir. Bu güncelleme benim cihazıma 2.34 GB olarak geldi. Sizin cihazınıza daha farklı boyutlarda gelebilir. Böyle bir durumda lütfen panik yapmayın. Çok normal cihazdan cihaza değişiklik göstermesi. Güncellemenin yapım numarası 23A5276F. F harfine doğru güncelledi ama bazı gördüğüm güncellemelerde U harfini de görüyorum. Dolayısıyla konuyla ilgili bilginiz varsa lütfen yorumlara bunu yazın ama ben de F olarak duruyor. Daha stabil bir versiyona doğru gittiğimizi buradan görebiliyoruz. Ben bu güncellemeyi yapmadan önce cihazımda 101.63 GB'lık boş yer vardı. Bu güncellemeyi yaptıktan sonra 103.95 GB kaldı. Yani yaklaşık 2-2.5 GB civarında bir yer açıldı. Bu açılan yer de bu arada sistem boyutundan açılıyor. Oraya sonra geleceğim. Bu güncellemede bir modem güncellemesi de bulunuyor. Dolayısıyla bağlantı problemleri yaşıyorduysanız eğer iOS 26 ile bu güncellemede bunlar da çözülmüş olabilir. Şimdi hemen yeniliklerden bahsetmek istiyorum. İlk olarak bu Liquid Glass dediğimiz teknolojinin görünürlük problemleri Twitter'da ve diğer sosyal mecralarda neredeyse dalga konusu oldu. Dolayısıyla Apple'ın el attığı ilk nokta bu olmuş. Denetim merkezini bu şekilde açtığımızda arka planın daha karanlık, daha blurlu olduğunu ve buradaki kontrollerin çok daha rahat bir şekilde göründüğünü görebiliyoruz. Bence şu anda estetik olarak güzel görünmenin yanı sıra kullanılabilirlik anlamında da güzel bir gelişme var. Aynı şekilde burada bildirimlerde de aynı mevzu var. Yine arka plan çok daha net bir şekilde görülebiliyor. Göz alıcı bir değişiklikten bahsetmek istiyorum. Ayarlara girdiğimizde geçtiğimiz güncellemede yeni bir zil tonu olduğunu görmüştük ama bu kullanıcılara sunulmamıştı. Artık buradan ses ve dokunuş kısmına girdiğimizde, buradan zil sesi kısmına bastığımızda bakın burada yansıma diye bir zil tonu var. Üzerine bastığımız zaman aslında normal bizim duyduğumuz default zil tonu bir tanesi. Fakat bir alternatif eklediler. Bu şekilde bir alternatif, siz bunu dinleyip bakabilirsiniz. Bir araç takımı eklemek istediğimiz zaman buradan düzenle kısmına bastığımızda şu şekilde bir animasyon oldu. Buradaki animasyon yeni ve buraya radyo araç takımı ekleyebiliyoruz. Buradan müzik kısmına geldiğimizde bakın burada son dinlediklerimiz vesaire diyor. Ama bunları geçtikçe radyoları da buradan görebiliyoruz. Bu şekilde görmek mümkün. Batarya kısmında değişiklikler var. Ayarlar kısmına girdiğimiz zaman buradan batarya kısmına geliyoruz ve batarya kısmında genel arayüz değişikliklerinin yanı sıra aşağıya indiğimizde ve buradaki ayarları kurcaladığımızda değişiklikleri yine görebiliriz. Pil sağlığım %93'e düştü 314 cycle'da. Yani iOS 26 bir hayli kötü etkiledi beni diyebilirim. Şarj etme kısmına geldiğimizde buradaki yazılarda biraz detay artışı var. Güç moduna geldiğimizde ve düşük güç moduna geldiğimizde özellikle düşük güç modu kısmının alt kısmında daha fazla açıklama yapılıyor.
Buradan bütün pil kullanımını görüntüle dediğimiz zaman da bakın buradaki grafiklerin rengi maviye doğru döndü. Burada yani şu pil kullanımının rezilliğine bir bakarsanız zaten <laughs> iOS 26'nın kötü olduğunu bu konuda görebilirsiniz. Buraların hepsinden bahsedeceğim ama bu arayüzlerde dediğim gibi değişiklikler, renk değişiklikleri ve yazı değişiklikleri mevcut. Ayarlar kısmından duvar kağıtlarına geldiğimizde ve yeni bir duvar kağıdı ekle dediğimizde bunların yüklenmesi birazcık uzun sürüyor. Özellikle güncellemeden sonra ilk defa açarsanız. Buradaki duvar kağıtları artık eski yerlerine döndü. Tekrardan bunları aramanıza gerek yok. Geçtiğimiz güncellemede daha farklı gösteriliyordu. Safari'ye girdiğimiz zaman sağ alttaki 3 noktaya basacak olursak burada bizim sekmelerimizin yeri değişti. Sekmeler tepedeydi. Tam buna alışıyorduk, yine değişti. Dolayısıyla buradaki mantığı bu şekilde görebiliriz. Bütün sekmelere buradan gidebiliriz. Yine bu arada bu menülerin içerisinde de çok yüksek ihtimalle ufak tefek de olsa değişiklikler vardır. Ayarlardan hücresel kısmına geldiğimiz zaman burada kullandığımız bir eSIM varsa eğer bu eSIM'i artık Android cihazlarımıza aktarabiliyoruz. Burada kullandığımız eSIM'leri Android cihazlarımıza aktarabiliyoruz direkt olarak. Bence önemli bir özellik. Telefon ayarları ile ilgili birçok kişi sorun yaşıyor. Beni arayan numaralar burada arama kısmına düşmüyor. Bilmediğim numaraları göremiyorum diye. Bunların sebebi aslında telefon ayarlarının bu gelen aramaları filtrelemesinden kaynaklı. Telefon ayarlarına giriyorum. Telefon ayarlarında aşağı girdiğim zaman Detect Call Waiting diye bir özellik var. Bunun Türkçesi muhtemelen arama bekletme farkındalığı ya da fark etme. Sizi beklemeye alacak bu telesekreter aramalarını fark edebildiğini söylüyor. Türkiye'de ben şu ana kadar bunun çalıştığını görmedim. Açtığım zaman direkt olarak telesekreter spam aramaları almaya devam ediyorum. Ama ilerleyen sürede çözülebilir tabii. Cüzdan uygulamasında bir yenilik var. Aslında cüzdan uygulaması üzerinden biz şu anda yurt dışında siparişlerimizi ve kargolarımızı Apple Intelligence aracılığıyla takip edebiliyoruz. Ve bunu destekleyen bir ülkede yaşıyorsanız eğer karşınıza bunun bildirimiyle birlikte geliyor. Ama şu anda bu özellik Türkiye'de olmadığı için çok yüksek ihtimalle bunları göremiyoruz. Ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlar kısmına geldikten sonra erişilebilirlik kısmına geliyoruz buradan. Erişilebilirlik kısmında aslında bizim çok eskiden beri sahip olduğumuz ama bu Liquid Glass dediğimiz teknolojiyle birlikte öne çıkan özelliklerden bir tanesi var. Buradan ekran ve yazı boyutuna geliyoruz. Ekran ve yazı boyutuna geldikten sonra bakın burada kontrastı arttır, saydamlığı azalt gibi opsiyonlar var. Bunları da açıp kapatarak farklılıkları görebilirsiniz. Şimdi bir farklılık göstereceğim size hemen. Mesela Apple Music'e buradan geldik ve tıkladık. Bakın kenarları çok daha belirgin ve gördüğümüz görseller farklı renklerin üzerinde olsa bile çok daha net bir şekilde görülebiliyor. Bir de şöyle kapatıp göstereyim size. Hani daha iyi görmek istiyorsanız kontrastı arttırma işi çok daha iyi. Bir de genel olarak saydamlığı azalt, kontrastı arttır gibi ayarlar beta cihazlarınızı özellikle bu noktalarda daha yüksek performanslarla kullanmanızı sağlar. Haritalar uygulamasına girdiğimiz zaman burada son ziyaret ettiğimiz alanlar gözüküyor ama bunlar şu anda belki de Türkiye'dedir bilmiyorum.
Benim fiziki olarak ziyaret ettiğim yerler değil, arayıp buradan bulduğum yerler, araştırdığım yerler. Bunları buradan değiştirebiliyoruz, kullanabiliyoruz. Şimdi bu göstereceğim şeyin görseli yok ama iOS 26 içerisinde herhangi bir bilgisayara ihtiyaç duymadan telefonumuz kendi kendine restore edebiliyor. Yani yeniden yükleyebiliyor. Bunu denemede görmedim. İnşallah da kimsenin görmesine gerek kalmaz ama böyle bir özellik olduğunu da özellikle meraklısına söylemekte fayda var. Test Flight uygulamasının görseli değişti. Ayarlar kısmından Apple Intelligence kısmına girdiğimiz zaman Apple Intelligence kısmında aşağıya inecek olursak ChatGPT'ye bakın burada ChatGPT'de normal şartlar altında bana iki farklı özellik çıkartıyor. Bunlar da ileri düzey özellikler ve ileri düzey yenilikler şeklinde. Şu anda belki de Türkiye ile ilişkili bir hesap olduğu için bana bunu net bir şekilde göstermiyor olabilir ama bu da yapılan eklemelerden bir tanesi. Hücresel ayarlarına girdiğimizde normal şartlarda yine Türkiye için bu geçerli değil muhtemelen çünkü operatör anlaşmalarından kaynaklı. Operatör diagnostik testi çalıştırabiliyoruz. Yani hücresel hattımız çalışıyor mu çalışmıyor mu cihazımıza bunun testini yaptırabiliyoruz. Güncelleme notları içerisinde verilen daha bir sürü değişiklik var ama ben bunları burada tek tek saymayacağım. İyi çalıştığına dikkat ettiğim şeylerden bir tanesi burada bu uygulama kütüphanesi. Gerçekten bence geçtiğimiz güncellemeye kıyasla bayağı daha iyi çalışıyor ve genel olarak bu güncellemede de bayağı hızlandırılmış şeyler var. Şimdi bu güncellemeyi yapmalı mıyız, yapmamalı mıyız? Hemen ondan bahsedeceğim. Eğer Beta 1'e sahipseniz bu güncellemeyi mutlaka yapın. Ama iOS 26 versiyonunu kullanmıyorsanız bence daha bu güncellemeyi yapmak için çok erken. Cihazın ısınma durumundan bahsetmek istiyorum. Özellikle Beta 1'i güncelledikten sonra benim telefonum patlayacak kadar ısındı ama Beta 2 güncellemesini yaparken böyle bir problemim olmadı. Tek tük takılmalar telefona durup dururken geliyorlar ve donuyor. Acayip kasılmaya başlıyor. Böyle problemler çok fazla başıma geliyor. Pil sağlığım %2 falan düştü güncellediğimden beri. Birazdan pil konusuna değineceğim daha iyi olarak. Ve Beta 2'den bahsedeyim. Hadi değinmiş olalım artık, boşuna sonra demeyeyim. Pil sağlığı bence bu güncellemede çok daha iyi. Pil sağlığından kastım oradaki yüzde değil, kullanımdan bahsediyorum. Burada bütün kullanımlara giriyorum mesela. Bir parantez açacağım. Özellikle arka planda çalışan uygulamaların performansı rezalet. Bakın bugün %82 şarj kullanmışım ve biraz daha şarj ettim bunun üzerine ve yaklaşık olarak 5,5 saat, 3,5 saat olmak üzere 9 saate yakın ekran süresi aldığımı görebiliyorum. Ama buraya bakıyorum %156, buraya geliyorum %121, 114, 136, 168, 164, 161. Yani bu telefonun genelde saat 4-5 gibi şarjı her gün bitti bugüne kadar. Sadece bugün bitmedi. Ve şey özelliğini de bıraktım bu arada. Telefonumu %90'a kadar şarj edeyim özelliğini de bıraktım. Çünkü bataryaya iyi gelsin diye yapılıyor bu. Ama bu güncelleme zaten bataryanın içinden geçiyor. O yüzden pil konusunda çok kötü. Ama bu güncellemede kesinlikle ve kesinlikle daha iyi olduğunu söyleyebilirim. Benchmark skorlarından bir bahsedeceğim hızlıca. CPU'lara baktığımız zaman 3351, 2479, 8536, 8020.
Yani CPU'da çok büyük bir düşüş gözüküyor da muhtemelen bu benchmark yaptıktan sonra benim telefonum inanılmaz yavaşladı. Belki onunla ilgili bir problemdir. 32.000, 32.000 bunlar da aynı. Tabii bu kadar erken safhalarda benchmark skorları hiçbir şey ifade etmiyor ama yine paylaşmakta fayda var. Hafıza durumuyla ilgili dikkat ettiğim bir şey daha var. Burada telefon depolama alanına girdiğiniz zaman buradaki iOS kısmı da 22,5 GB'dan 20 GB'a düştü. Hatta baktığınız zaman bence o 2-3 GB'lık açılmanın sebebi de bu. Yani benim bahsetmek istediklerim bu kadar. Lütfen deneyimlerinizi cihazınıza göre yorumlarda paylaşın. Ben biliyorsunuz olabildiğince yanıt vermeye çalışıyorum hepsine ve insanlara fayda sağlıyoruz, birbirimize fayda sağlıyoruz. Bu konuda sizlerin desteğinizi bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Kendinize çok iyi bakın. Sıradaki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.